Sigorta Haber TV'den herkese merhabalar. Yeni bir programda daha karşınızdayız. Acente.org sponsorluğunda dijital sohbetlerin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümde bir acentenin web sitesini konuşmaya çalışacağız. Web sitesi konusunda da acenteler neler yapması lazım? Yani biraz o konuda yönlendirmeye çalışacağız aslında. Yine Erkan Gülhan'la birlikteyiz. Acente.org yöneticisi. Erkan abi hoş geldin. Nasılsın?
Merhabalar Erhan'cığım, sağ olasın. Sen nasılsın?
Çok çok teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Şimdi Erkan abi, her programda farklı başlık konuşacağız dedik ya, bu bölümümüzde de web sitesini konuşalım istiyorum.
Allah iyilik versin. Buyurun. Evet,
Şimdi aslında geçen programda da sen birazcık böyle bir sitem ederek söyledin, artık yani bu dönemde herkes sosyal medyacı, herkes işte webmaster vesaire vesaire.
güzel.
Bir acentenin web sitesi nasıl olmalı? Yani daha doğrusu şöyle bir acente olarak da bakmayalım en başında. Web site nasıl olmalı? Ne özelliklere sahip olması lazım?
Şimdi evet, çok güzel bir soru. Bence de bizim zaten asıl işimiz de bu. Bunun yanında biz sosyal medya yönetimini koyduk.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi web sitesi nasıl olmalı kısmında web sitesi 3 aşamalı olmalı. Olmaması gereken şu. Ben mi sevmeliyim web sitesini, Google mu sevmeli web sitesini, yoksa son kullanıcıya mı ulaşabilmeliyim kısmı.
Hı hı.
Şimdi bazı tasarımcılar web sitesi yaparken acentenin istediği doğrultuda sırf onları mutlu etmek için yapıyor.
Hı hı.
Ama biz aslında nasıl doğru yerde doğru bulunabilir, aranma sonuçlarında nasıl olabilir, Google'un algoritmasına uygun bir yazılımla mı yapılmış? Şimdi 3 aşamalı web sitesi var. PHP, HTML ve WordPress.
Hı hı.
Bunları doğru kanalize edersek, birbirlerini harmanlarsak güzel bir site. Ama şimdi bir tasarımcı veyahut da bir reklam ajansı <clears throat> bir web sitesi yaptığı zaman işte kontrol paneli veriyor, admin paneli veriyor. İşte ama admin paneli verdin de sen şimdi bu adama, bu adam zaten içerik yönetimini bilmiyor. İçeriğinde SEO ayarları nasıl yapılacağını bilmiyor. Sadece logo değiştirmeyle admin paneli olmaz.
Hı
Bunu yönetemiyorsa bu ekstra biz zaten web sitesine yükümlülüktür ve yüktür. Biz o yüzden diyoruz ki web sitesi, mevcut web sitesi 1000 liraya da yapılabilir, 50 bin liraya da yapılabilir.
hı.
Amaç burada şu olmalı: bir acente kendi konumunda daha iyi aranma sonuçlarına çıkabilecek bir algoritmayla yapılmalı. Yoksa ben sadece acenteyi mutlu etmek istersem acentenin kocaman logosunu koyayım, bir de resmini koyayım, bir de acentenin sahibini koyayım.
Yani mesela şöyle, şimdi ben WordPress sitelerine bakıyorum. İşte WordPress temaları var.
Evet.
WordPress'i de birazcık aslında açalım altını izleyenler için.
Evet.
WordPress dünyanın şu anda en çok kullanılan hazır sistemi, hazır tabanlı web sitesi sistemi.
Aynen. Evet. Aynen.
Saf haliyle kullanıcılara sunuluyor bedava.
Bunun üzerine görselleri, yani tema diyorlar bunlara da.
Aha,
Görselleri bazı noktalarda ücretsiz satılıyor, bazı noktalarda ücretli satılıyor. Bu haber sitesi de olabiliyor WordPress tabanlı, kurumsal bir şirket sitesi de olabiliyor, blog sitesi de olabiliyor vesaire vesaire, böyle uzayıp gider bu.
doğru. Tabii.
Aslında normalde bakarsak senin dediğine göre biz gidip 100 liraya 150 liraya bir WordPress web sitesi de kurabiliriz sayfamıza.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ama onu kurarız, öyle koyarız oraya. Kimsenin ondan bir haberi olmaz.
Evet.
Doğru mudur? Google'un ya da başka bir şeyin bir...
Tabii. Mesela biz WordPress'i seçmemizin sebebi şu, biz kullanıcı panelini biz çok iyi biliyoruz. Ben yıllarca WordPress'in de Türkiye'deki güvenliğini sağlamış bir adamım.
Hı hı.
Bir eklenti istiyor acente. Diyor ki işte WhatsApp entegrasyonu. WhatsApp entegrasyonu oraya koymak yaklaşık yarım saat. Ya da diyor ki işte teklif al butonu sağ tarafa koyalım. Bunu koymak yarım saat. İşte şu formu da istiyorum, bu sayfayı da istiyorum demesi hep bunlar yarımşar saat. Ama özel bir yazılıma ya da PHP ya da diğer dillerdeki bir yazılımda bunun için ciddi bir maliyet ve ciddi bir zaman gerekiyor. Ama şimdi WordPress'te 100 liralık tema var.
Hı.
100 liralık temayı bu işten anlayan bir adam 200 liraya mal edip 1000 liraya takabiliyor.
Evet.
Ama bunun devamında güncellemeleriyle uğraşmazsa o site yine alt tarafa doğru gidiyor. Şimdi içerisindeki makalelerden tutun da acenteyi anlatan kelimeler, yaptığı sigorta işlerini, poliçelerin adını, sigorta şirketlerinin adını, anahtar kelimelerini, SEO oranlarını koymadıktan sonra 100 liralık da site, 50 bin liralık da site aynı mantığa hizmet ediyor.
Evet. Peki şöyle bir şey soracağım abi şimdi sana. Sen sonuçta bir hizmet şey yapıyorsun, hani sunuyorsun ama şimdi sonuçta bütçeler var.
Evet.
Hani bu senin sunduğun hizmetin dışında bir şeyden soruyorum. Bir acentenin şu anda web sitesi konusunda yapması gerekenler nedir peki? Yani ilk öncelik birinci basamaktan bahsediyorum. Ben böyle çok detaylı bir SEO çalışmasından da bahsetmiyorum aslında. Yani ilk giriş seviyesinde neler yapması lazım acentenin?
Anladım.
Yani en azından çünkü müşterisi geldiği zaman müşterisine eli ayağı düzgün ve Google'da da işte arandığında bir şeyler çıkabilecek noktasında neler yapması lazım?
Şimdi Erhan, web,
Ha bana şunu söyleme ama, bana şunu söyleme. Yani 10 bin liralar, 20 bin liralar, 30 bin liralardan bahsetme bana. Yani ben sana giriş seviyesini bahsediyorum.
evet, aynen.
Ne yapması gerekir?
Aynen doğru söylüyorsun. Şimdi bir domaini alması yıllık 20 dolar isim hakkını alması. Buna bir tane web sitesi yaptırırsa 500 liranın altında olmamalı. Artı bir de bunun yıllık sunucu parası var. Bu da şu anlama geliyor. Bir acente bir web sitesini 2000 liranın altında yapıyorsa bu onun işine yaramayacak.
Hı hı.
Çünkü web sitesi bizim kartvizitimiz gibi. O da bizim dijital dünyadaki kartvizitimiz. Bizi anlatıyor aslında.
Hı hı.
Şimdi burada kartviziti bireye, son kullanıcıya elden verebiliyoruz ama internette bizi arayan insanların önüne geçtiği için 2000 liranın altında 20 bin liranın da üstünde web sitesi yapmanın bir manası yok. Şimdi 20 bin liralık web sitesiyle 2000 liralık web sitesinin arasında ne fark var diye sorarsan orada bir kapsam farkı var. Yani bir acente, Malatya'daki bir acente kalkıp bir kapsamlı web sitesi yapması Diyarbakır'daki adamın da oradan poliçe almaya çalışması anlamına gelir ki Diyarbakır'daki adam işte oradan poliçe almayacak. O yüzden kendi bölgesine hitap ettiği için bu 2000, 2500 lira veya 3000 liraya sınırlı olmalı. Daha global çalışırsak, daha şehirler arası çalışırsak bu seviye biraz daha yükseltilebiliyor. En azından bir 2000 liralık, en azından bir 1500 liralık web sitesiyle başlarsa zaman içerisinde o büyürken web sitesini büyütme şansı var. Mesela WordPress'in bu özelliği var. Ama bir özel bir yazılım yaptırdık. Onun acentenin istediklerine göre yaptırdık. Bunun fiyatını 25 bin liraya çıkarttık.
Evet.
Yarın bunu büyütmek veyahut da değiştirmek istediğimiz zaman aynı maliyetler tekrar karşımıza çıkacak.
Evet. Yani orada en azından evet.
Ama burada free, ücretsiz verilen web sitelerin Google arama sonuçlarında hiçbir katkısı yok. Bunu net söyleyeyim.
Ya zaten öyle bir şey olsaydı aslına bakarsak bu şey ne derler? O zaman zaten hiç kimse şey tarafına bir yatırım yapmazdı. Hani ücretli tarafa zaten bu işin de ücret tarafı olmazdı. O bedava sunulan birçok uygulamanın da çok faydalı olmadığını zaten biliyoruz aslında.
Tabii.
Peki şunu söylemek istiyorum. Web sitesi konusunda bu kullanıcı dostu olması için ne yapılması lazım? Yani çünkü şöyle bir şey var, örnek vermek istiyorum. Ben mesela haber sitelerinden örnek vermek istiyorum. Belki çok farklı hani bu noktalardır ama genel anlamda Avrupa'daki web sayfalarına baktığımız zaman ya da Amerika'daki kurumsal şirketlerin web sayfaları da aynı şekilde haber siteleri de çok sade, işte reklamlar az, görsel curcuna az mesela yazı ve direkt olarak hani şeye yönelik, hani sonuca odaklı.
Evet.
Hani giriyorsun, haber okuyacaksan haberi okuyorsun, 50 tane reklam görmüyorsun ya da işte kurumsal siteye girdiysen sen hakkımızdaki bölüme gireceksen hakkımızdaki bölümü hiç böyle kafan karışmadan tak diye tıklayıp bulabiliyorsun.
Evet. Doğru.
Ya da iletişimi görmek istiyorsan iletişimi hemen tak diye bulabiliyorsun.
Doğru.
Yani adresine, telefonuna varana kadar. Aslında bu örnekten yola çıkarak ne yapmamız lazım? Tabii ki birazcık bu sorunun içerisinde cevabı belki ortaya çıktı ama temel anlamda ne yapmamız lazım? Yani kullanıcı siteye girdiği zaman neyle karşılaşması lazım?
Şimdi ben uzun yıllar yurt dışında yaşadım. Orada bir markete gittiğiniz zaman bizim buradaki gibi şaşalı bir reyonlar veyahut da işte bir kasap reyonunda etleri şekil şekil koymak falan yok.
Hı hı.
Gidiyorsunuz paket paket kartonlarda ihtiyacını alıyorsun, çıkıyorsun.
Hı hı.
Adamlar direkt son kullanıcıya hizmet masrafı yapıyor. Ama bizim Türkiye'ye geldiği zaman Türkiye'de birazcık daha Acentenin ruhuna ya da web sitesi yaptırmak isteyenin ruhuna hitap etmek gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü önce onun mutlu olması gerekiyor. Ama yurt dışındaki web siteler direkt son kullanıcı odaklı çalışıyor. Aslında aynı altyapıyı kullanıyoruz. Her bir web sitesinde her koyduğumuz yazı, her koyduğumuz resim, her koyduğumuz eklenti aslında yükü biraz daha fazlalaştırıyor. Açılma oranını, yani sitenin hızlı açılma oranını etkiliyor. Bu da Google'un hiç sevmediği bir şey. Yani adamlar o yüzden çok büyük resimler, çok büyük işte videolar falanla süslemiyorlar. Bir acentemiz var bizde. Son dakika hava durumunu koymak istiyor. Son dakika haberleri koymak istiyor. Ya ben diyorum ki abi hani neden bunu koyuyoruz? Biz bu işi yapmıyoruz ki.
Hı hı.
Sen acentesin. Hani buna gerek var mı? Ya işte daha güzel görünüyor. Biz hem işin o tarafına bakıyoruz aslında. Bu yüzden de biz biraz daha harmanladık.
Evet.
Biraz daha çok şatafatlı değil. İnsanların da ruhunu okşayacak ufak hafif resimler ve bilgi paylaşımı olanlar en doğru olanlarıdır bence. Ya bir kere acente konunun dışında herhangi bir şey paylaşması kadar saçma bir şey olamaz.
Evet.
Şimdi blog sayfası veriyoruz. Diyor ki haftalık ben siyasetle yapayım. Siyaset yeri değil ki orası. Senin işinle alakalı konuşabileceğin, kısa notlar verebileceğin, aranma sonuçlarında çıkan kelimeleri yazabileceğin bir platform yaratıyoruz biz aslında.
Evet, doğru söylüyorsun.
Yükü çoğaltıyoruz.
Peki son bir soruyu da ben bitirmek istiyorum. Şimdi web sayfasına girdik. Bu dönemde bu WhatsApp konuları var mesela. Hani bununla ilgili sence gelişim ne olacak?
Evet.
Örnek veriyorum. Hani ben direkt olarak artık böyle iletişimi de görmek istemiyorum mesela artık.
Evet.
İşte cep telefonunu, işte adresi falan da ben direkt sitesine girdiğim zaman aradığımda bilmiyorsam tabii ki WhatsApp bilgileri hemen direkt ben tıklayıp WhatsApp'a yönlenmek istiyorum. Sence bu nereye gidecek? Son sorum bu. Ondan sonra da senin eklemek istediklerin varsa yavaş yavaş da bitiririz.
Süper. Şimdi biz yaptığımız analizlerde, şimdiye kadar olan analizlerde, Google analitiklerinde bir sayfanın indekslemelerine veya raporlarına baktığımız zaman şu sonucu görüyoruz.
Hı hı.
Müşteri, senin web sitesine gelen müşteri burada 30 saniyenin altında kaldıysa gidiyor.
Hı hı.
30 ile 60 saniyenin arasında kaldıysa %50 alışveriş yapma ihtimalini çoğaltıyor. Bu da şu anlama geliyor.
Hı hı.
Sitenin içerisinde direkt odaklı acenteye ulaşabileceğim, yok teklif al butonu, yok iletişime geç butonuyla insanlar uğraşmıyor. Bana diyor ki acenteye işte orada diyor ruhsat resmini çektin göndersin.
Hı hı.
Abi kimse ruhsatını cebinde taşımıyor ki, işte o müşteriyi kaçırdın. Biz de o yüzden WhatsApp entegrasyonunu direkt müşteri odaklı ihtiyacı olduğu zaman geçen konuşmamızda da anlattım. Acentenin işi sıcak satış, yani daha samimi bir ortamda satış, birebir satış, bir market satışı gibi değil. O yüzden WhatsApp'ı koyduğu zaman müşteri %70 soru sorma ihtiyacı duyuyor. Çünkü kendi görünmüyor, konuşmuyor, yazıyor.
Evet.
Biz yazmayı daha çok seviyoruz aslında.
Evet.
Doğru.
Mesela biz en son yaptığımız videoda ben dedim ya işte ücretsiz biz danışmanlık verebiliriz. Hani arayın, biz söyleyelim dedim. Günde bana 30 tane mesaj geliyor. Biri arayıp da telefonda acaba biz ne yapabiliriz demiyor.
Evet.
O yüzden yazmaya odaklı olduğu için WhatsApp entegrasyonu çok iyi.
Evet. Bir de şey var, hani WhatsApp'ta da orada sonuçta adam bir şekilde sizi kaydediyor cep telefonunuza. Almasa bile o anda ürünü başka zaman tak diye WhatsApp'tan kolaylı bir şekilde istediği saatte, istediği zamanda yazıp sizinle iletişime geçmiş olacak yani direkt olarak.
Tabii. Tabii. Mesela biz web sitesine kişisel verileri koruma kanunu linki koyuyoruz.
Hı.
O siteye girdiği an itibariyle WhatsApp'tan sana yazmaya başladığı an o zaten kişisel koruma veriler kanununu kabul etmiş sayılıyor. O zaman müşteri onu kaydedip daha sonra reklam amaçlı da promosyon amaçlı da onlara mesaj yoluyla da ulaşabiliyor.
Değil mi?
Herhangi bir sıkıntısı yok bunun mesela.
Evet. Abi çok çok teşekkür ederim. Erkan abi yine kısa, keyifli bir sohbet etmiş olduk.
Ben teşekkür
En azından biz farkındalık yaratmaya çalışıyoruz bu konuda.
ederim. Eyvallah.
Sizin Acente.org'un sponsorluğunda bu kısa kısa videolara, programlara bugün ikinci bölümümüzü bitirmiş olduk böylece. Önümüzdeki hafta farklı bir konuyla izleyenlerin karşısında olacağız. Tekrardan çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sigorta Haber TV'den bugünlük bu kadar. Bugün Acente.org ana sponsorluğunda Dijital Sohbetler programımızın ikinci bölümünü bitirdik. Bu bölümdeki konumuz acentelerin web sitesiydi. Aslında biz bu programlarda tabii ki hani yüzeysel olarak konuşuyoruz birçok konuyu. En azından önerilerde bulunuyoruz. Bu konularla ilgili bilgi almak istiyorsanız tırnak içinde yine söyleyelim. Bu bir ücrete tabi de değildir. Bilgi sadece alabilirsiniz, danışabilirsiniz. Acente.org üzerinden Acente.org çalışanlarına, uzmanlarına ulaşabilirsiniz ve kendilerinden bilgi alabilirsiniz diyelim. Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Hepinize